Şu otuz altı buçuk ayak diyenlerin tamamı teenage yaşlarda. Hepsi Reddit kullanıyor değil mi? Moda ettiler bir otuz altı buçuk. Oğlum hani pide fırının küreği gibi olmadıktan sonra ayak numarasının bir önemi yok. Ayağın şekli önemli. Damarlı mı damarsız mı? Ka-, hatır hutur amele ayağı mı falan. Şekli önemli ayağın. otuz altı buçuk. <laughs> Çok değişik zevklerim var bak. Ayakta otuz altı buçuğa takığım. <laughs> Çok farklıyım. Yaşıtlarım Çakal dinlerken ben Müslüm Gürses dinliyorum. Çok farklıyım galiba. <laughs> Ulan ben ya. <laughs> I Q altmış sekiz. Of. Ama çok farklıyım. Niye buçuk? Çünkü onlar farklı ya hani. Cool ya. <laughs> Aman koyayım. Küsuratı da olacak. Çok farklı elegant zevkleri var ya. Sofistike ya. Amına çaktımının otuz birinci ergenleri. Yani evet, kadına büyük ayak pek hoş durmuyor da şimdi hocam bir seksen boyu varsa otuz yedi numara olmaz ayağımına. Ama şey çok ilginç, bu basketbolcuları, voleybolcuları şişiriyorlar ya. Potanın perileri, filenin sultanları. Lan kırk sekiz numara ayağı olan peri mi olur amına koyayım? Uyduruk uyduruk sloganlar, isimler.